otuz bir Mart Pazar. Bugün hep birlikte seçim sandığına gidiyoruz. on iki burç. Oy kullanmayı ihmal etmiyoruz. Vatanımıza, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bugünü gün boyunca güneş yönetiyor. Bugün on iki burcu gezegenlerin kombinasyonu nasıl etkiliyor? İlk burcumuz sevgili koçlar, yükselen koçlar. Güne başladığınız anda güneş Koç burcunda güney ay düğümüyle karşıt açı yapıyor. Güne öfke ve sinirle başlamayın. Enfes bir kahvaltı yapın. Kahvaltınıza sakin, sade, sandığa gidin, oyunuzu kullanın. Özellikle de gergin ve huzursuz olmadığınızda yeni haftaya neşeli ve mutlu başlayacağınızdan emin olun. Özellikle gerginliklerden gün boyunca uzak kalmaya özen gösterin. Başkalarının fikrinin ne olduğu sizi asla ilgilendirmesin, sizin için önemli olmasın. Eğer bu durum sizin için önemli olmazsa rahat olursunuz. otuz bir Mart Boğa. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu para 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 dedirtebilir size. Neyin peşinden koşarsanız o sizden kaçar. Para konusunu bir kenara kaldırın. Pazarı pazar gibi yaşayın. Keyifli olmaya özen gösterin. Maddi konuları bugün aklınızdan çıkarın. otuz bir Mart İkizler. Bugün gezegenlerin kombinasyonu kardeşlerinizle ilişkileriniz konusunda dengeli, uyumlu olmanız gerektiği konusunda sizi uyarmakta. Zıt olmamaya, onlara karşı empati kurarak iletişim ve ilişkiler içerisinde olmaya özen göstermeniz gerekiyor. otuz bir Mart Yengeç. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu aileniz, yuvanız konusunda dik olmamaya, hayatta olan annenizle babanızla uyumlu ilişkiler içerisinde olmaya, onların size verdiği öğütleri dinlemeye, şefkat ve sevgi enerjisi içerisinde olmaya, kaç yaşınızda olursanız olun, evin küçük çocuğu gibi davranmaya, ben çocuk muyum dememeye özen gösterin. otuz bir Mart Aslan. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, yaptığınız ve yapmayı planladığınız işlerinizin geleceğiyle ilgili gün boyunca kaygı, endişe, korku yapmayın. Yeni haftaya enerjik başlamaya, Bugün enerjinizi toplamaya özen gösterdiğinizde, yarınlarınızla ilgili korku yapmadığınızda emin olun. Zorlandığınız her işi bile başaracağınıza net bir şekilde emin olabilirsiniz. otuz bir Mart Başak. Bugün gün boyunca iletişime, ilişkilerde özen gösterdiğinizde sizinle anlaşamayan insanların bile sizinle uyum sağlayacağına emin olabilirsiniz. Ortaklaşa iş yaptığınız, zıtlıklar yaşadığınız, sorunlar geçirdiğiniz kişilerin bile dengelenmesine neden olacaksınız. Artan uyumlu enerjinizle huzuru, dengeyi kurabileceğiniz bir gündesiniz. otuz bir Mart Terazi. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, aradayım, araftayım, ne istediğimi bilmekte zorluk çekiyorum dedirtebilir size. Lütfen hiçbir konuda arada kalmayın, arafta kalmayın, belirsizlik içinde olmayın ve endişe etmeyin. Gelip geçici sıkışmış kaldığınız enerjilerden arınmaya, tüm huzursuzluklardan soyutlanmaya özen gösterin. otuz bir Mart Akrep. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, işsel alanda alamadığınız paralara konsantre olmanıza neden olurken umutsuz olmamanız gerektiği konusunda uyarıyor. Gezegenlerin kombinasyon uyarısına kulak verin. Umudu olmayanın yarını olmaz. Bu uyarıları dikkate alın. Yarınlarınızla ilgili endişe ve korku yaptığınız anlarda derin bir nefes alın. Bu korkuların yersiz olduğunu ruhunuza hatırlatın. Ne yapmak istiyorsanız düşünün, not alın. Her şeyin düşündüğünüz gibi iyi olacağından emin olun. otuz bir Mart Yay. Bugün ideallerinize odaklanın. Bugün hayal kurun. Bugün plan yapın. Bugün asla hiçbir konuda karamsarlık yapmayın. Bugün hiç kimsenin hayatını merak etmeyin. Bugün kendinizle meşgul olun. otuz bir Mart Oğlak. Sevgili Oğlaklar, yükselen Oğlaklar. Bugün kariyerinizle ilgili odaklı olduğunuz konuların gerçekleşeceğinden emin olun. Parasal konularda hırslı düşüncelerden uzaklaşın. Gelecek paranın geleceğinden emin olun. Her şeyin bir zamanı olduğunu bilin. Acele ettiğiniz hiçbir şey için kendinize baskı kurmayın. otuz bir Mart Kova.
Daha önce yaptığınız, kurduğunuz arkadaşlıkların yeni kurduğunuz arkadaşlıklarla benzerliğini araştırmayın. Geçmişte zarar gördüğünüz, bitmiş ilişkilerin bugüne etkisi olacağıyla ilgili bugün yersiz kuşkular, kuruntular yaparak geçmişin enerjisini bugüne yüklemeyin. Her insan birbirine benzemek zorunda değil. Evet, karma diye bir şey var. Geçmişteki kişileri affetmediğiniz takdirde bugün yeni tanışacağınız insanlara geçmişin enerjisini yüklersiniz. O yüzden hala geçmişe ait nefretleriniz varsa yeni arkadaşlıklar kurmayın. otuz bir Mart Balık. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu kendi adınıza ortaya çıkaramadığınız, içsel dünyanızda gizli gizli planladığınız her şeyi ortaya çıkarsam mı çıkarmasam mı konusunda sizi arada bırakabilir. Yaşamadan, gerçekleştirmeden hiçbir şeyi kimseye bugün anlatmayın. Daha sonra olmayınca kendinizi suçlarsınız. Ne hayallerinizden ne planlarınızdan bugün kimseye hiçbir şey anlatmayın. Kendinizden emin olun. Ama hayallerinizi ve dileklerinizi yaşamadan kimseye bahsetmeyin. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.